Ölümden sonra ne olacak? Bu, insanlığın en eski, en yakıcı sorularından biri. Yüzyıllardır filozofların, dinlerin ve sıradan insanların üzerine düşündüğü, kimi zaman uykusuz bırakan, kimi zaman içini kemiren o soru. Bir gün gözlerimi kapattığımda benden geriye ne kalacak? İşte tam bu noktada Alman filozof Arthur Schopenhauer bize neredeyse tokat gibi bir cümle bırakıyor. Doğmadan önce neysen, ölümden sonra da o olacaksın. Birçoklarına göre bu söz korkutucu gelebilir. Ama Schopenhauer'a göre tam tersine. Bu söz ölüm korkusunu paramparça eden bir felsefi panzehirdir. Bu video boyunca sana sadece bu sözün ne anlama geldiğini değil, aynı zamanda neden bu kadar huzur verici olduğunu da anlatacağım. Eğer sen de ölüm korkusunu anlamak, varoluşun bilinmezliğiyle yüzleşmek ve bu konuda en çarpıcı felsefi görüşlerden birini keşfetmek istiyorsan, bu videodan ayrılma. Çünkü şimdi seni benliğin sınırlarını aşan, zamanın iki ucuna da ışık tutan bir düşünce yolculuğuna çıkarıyorum. Hazırsan başlıyoruz. Schopenhauer bu sözü 1851 yılında yayımladığı Parerga ve Paralipomena adlı eserinde kaleme alıyor ve bunu söylerken soğuk, karamsar bir ölüm tasviri çizmiyor. Aksine diyor ki, eğer ölümden sonra bir hiçlik varsa bu seni neden korkutsun ki? Çünkü doğmadan önce de bir hiçlik içindeydin ve bundan hiç rahatsız olmadın. Bu, aslında sadece bir felsefi akıl yürütme değil, aynı zamanda çok temel bir psikolojik illüzyona işaret ediyor. İnsan zihni, geçmişteki yokluğu kabul eder ama gelecekteki yokluğu tehdit olarak algılar. Oysa mantıken ikisi de aynı şeydir. İşte Schopenhauer bu çelişkiyi cesurca yüzümüze vurur. Bu düşünce sana tanıdık geldiyse, muhtemelen Epikuros'un şu sözünü de duymuşsundur. Biz varken ölüm yoktur. Ölüm geldiğinde ise biz olmayız. Aradaki paralellik muazzamdır. Her iki düşünür de ölümün kendisinden değil, ölüm hakkındaki düşüncelerimizden korktuğumuzu söylüyor. Ama Schopenhauer bu fikri bir adım öteye taşıyor. Onun felsefesinin temelinde tüm gerçekliğin kör bir isteme, yani irade olduğu düşüncesi yatar. Biz bu evrensel iradenin geçici görünümleriyiz. Bireysel benlik aslında o iradenin kısa bir süreliğine kazandığı bir şekildir. Bu yüzden Schopenhauer'a göre bedenin ölmesiyle her şey bitmiş olmaz. Çünkü irade varlığını sürdürür. Ama bu ölümsüzlük dini anlamda bir cennet cehennem değildir. Bu, kişisel benliğin ötesinde adeta bir kozmik hafızasızlıktır. Ve tam burada Doğu felsefeleriyle muazzam bir benzerlik ortaya çıkar. Schopenhauer, özellikle Hint Upanishadları ve Budist düşünceler ile yakından ilgilenmiştir.
Buda'nın öğretilerindeki şu cümle, onun ölüm anlayışını net biçimde özetler. Benlik bir yanılsamadır. Doğumla başlar, ölümle biter. Ama acının kökü bu benliğe sıkı sıkıya sarılmaktadır. Schopenhauer da aynen böyle düşünür. Der ki, benlik, iradenin yanıltıcı bir tezahürüdür. Onu mutlak sanmak, ıstırabın kaynağıdır. O halde ne kalır geriye? Ne olacağız biz? İşte burada zaman devreye giriyor. Schopenhauer, zamanı düz bir çizgi olarak değil, dairesel bir yapı gibi görür. Doğum ve ölüm, bu dairenin iki ucu değil, aynı noktaya bakan iki aynasıdır. Sen doğmadan önce bir şey miydin? Hayır. O zaman, öldükten sonra da aynı şey olacaksın. Ama bundan korkmak, kendi yokluğunu varlık gibi hayal etmektir. Ve bu mümkün değildir. Burada devreye Martin Heidegger giriyor. 20. yüzyılın bu dev filozofu, Schopenhauer'dan sonra ölüme doğru varlık kavramını geliştirir. Ona göre insan, ölüm gerçeğini kabul ettiği anda hakiki bir yaşamın eşiğine gelir. Çünkü ölüm, yaşamın karşıtı değil, onun sınırıdır. Ve sınırı tanımak, yaşamı anlamak demektir. Schopenhauer da bu yüzden ölümden korkmamamızı değil, onunla yüzleşmemizi ister. Çünkü bu yüzleşme bizi benliğimizin hapishanesinden özgür kılar. Ve belki de bu yüzden onun o tek cümlesi bir öğüt gibi yankılanır. Doğmadan önce neysen, ölümden sonra da o olacaksın. Bu söz seni yokluğa davet etmez. Seni korkusuz bir bilince, benliğin ötesinde bir teslimiyete, yaşamı tüm çıplaklığıyla kabule çağırır. Şimdi dön ve düşün. Doğmadan önce neydin? Cevabını hatırlamıyorsan, belki ölümden sonra da hatırlaman gerekmeyecektir. Ve belki de bu, hiç korkulacak bir şey değildir. Ve işte tam burada bir başka farkındalık daha beliriyor. Korktuğumuz şey ölüm değil, benliğin sona ermesidir. Çünkü modern dünyada bize sürekli olarak sen özelsin, eşsiz bir bireysin, senlik her şeyin merkezindedir denildi. Ama Schopenhauer bu yanılsamayı yerle bir eder. Der ki, sen biricik değilsin. Çünkü senin iraden milyarlarca kez başka şekillerde de kendini gösterdi, göstermeye devam edecek. Bu felsefeye göre bireysel kimlik, tıpkı bir dalganın deniz üzerinde anlık yükselmesi gibidir. Dalga söner ama deniz kalır. Bu düşünce seni korkutmasın. Çünkü bu aynı zamanda büyük bir özgürlük fikridir. Benliğinin geçici olduğunu fark ettiğinde hayatın tüm ağırlığı üzerinden kalkar. Kıskançlık, öfke, hırs, kibir. Hepsi bu yanılsamanın ürünü değil mi zaten? İşte tam bu noktada modern psikoloji devreye giriyor. Bugün psikanaliz ve bilinçaltı kuramlarıyla tanınan Carl Jung, Schopenhauer'ın irade fikrini kendi kolektif bilinç dışı kavramıyla benzer bir çerçevede yeniden yorumladı.
Jung'a göre bilinç yalnızca okyanustaki bir ada gibidir. Altında ise dev bir kolektif bilinç dışı yatar. Schopenhauer'ın evrensel iradesi ile Jung'un kolektif bilinç dışı arasında bu kadar paralellik olması şaşırtıcı mı? Elbette hayır. Çünkü insanlık hep aynı hakikati farklı dillerle tarif etmeye çalıştı. Bu düşüncelerle birlikte dönüp bugüne, modern bilime baktığımızda bile benzer izlerle karşılaşıyoruz. Örneğin kuantum fiziği, gözlemleyen olmadığı sürece bir parçacığın var olup olmadığının bile kesin olmadığını söylüyor. Yani gerçeklik ancak bilinçli bir gözlemle şekil kazanıyor. Bu bizi şu soruya götürüyor. Benlik bir gözlemci ise ölümle birlikte gözlem biter mi? Ve gözlem biterse gerçeklik de çözülür mü? Schopenhauer'ın ölümden sonra ne olacağı sorusuna verdiği cevap aslında bu yüzden bu kadar güçlüdür. Çünkü o, hiçlik dediğimiz şeyin korkulacak bir düşüş değil, bir çözülme, bir erime, bir yeniden doğmama hali olduğunu anlatır. Tıpkı geceye karışan bir gün gibi, tıpkı rüyadan uyanan bir zihin gibi. Ve belki de bu yüzden bu felsefi görüş insanı derin bir teslimiyete davet eder. Hayatı mutlak bir kontrolle yaşamak yerine iradenin geçici bir taşıyıcısı olduğunu kabul etmek hem acıyı hafifletir hem de ölümü sadeleştirir. Schopenhauer'ın bu sözünü bir dua gibi tekrar edebilirsin. Doğmadan önce neysen, ölümden sonra da o olacaksın. Bu cümlede korku yoktur. Bu cümlede tehdit yoktur. Bu cümlede yalnızca zaman dışı bir dinginlik, benlik ötesi bir sessizlik vardır. Ve belki de asıl özgürlük tam da burada başlar. Aslında Schopenhauer'ın ölümle ilgili bu sarsıcı ifadesi sadece bir sonun tarifi değildir. Bu ifade hayatın yapısına dair radikal bir sezgi içerir. Doğmadan önce neysen, ölümden sonra da o olacaksın. Bu cümle, zamanı doğrusal bir çizgi olarak gören Batı düşüncesine karşı dairesel ve zamansız bir varoluş önerir. Burada durup düşünelim, sen hiçliğin içinden doğdun. Sonra bilinç geldi. Ben dedi. Dünyayı ayırt etti. Ama sonra bu ben gidince ne kalacak? Schopenhauer'ın yanıtı nettir. Benliğin gider, ancak irade kalır. Çünkü irade zamansızdır, bireysel değildir ve hep vardır. Bu tıpkı Doğu felsefesindeki Atman ile Brahman birdir öğretisini anımsatır. Hindistan'da binlerce yıl önce yazılmış olan Upanishadlar benzer bir sezgiyi dile getirir. Sen özünde evrenselsin, ölüm yalnızca formun kaybıdır. İşte Schopenhauer, Kant felsefesiyle yoğrulmuş Batı düşüncesini bu Doğu bilgeliğiyle buluşturur. Onun farkı şudur: karmaşık sözcüklerle değil, soğuk bir kesinlik ve sarsıcı bir açıklıkla konuşur. Ve bu yüzden onun sözleri modern dünyada bu kadar yankı uyandırır.
Gelin bir örnekle pekiştirelim. Bir mum yandığında alevi görürüz. Alev söndüğünde alev gitti deriz. Ama mumun içinde yanma potansiyeli hala durur. Yeni bir fitille, yeni bir mumla aynı alev yine doğabilir. Aynı değil elbette ama benzer. İşte Schopenhauer'a göre bizim ölümümüz de bu şekildedir. Alev söner ama irade kalır. Ve başka bir varlıkta, başka bir formda kendini ifade etmeye devam eder. Burada mesele şu: sen alev misin yoksa seni yakan irade mi? Bu soruya verdiğin cevap hayatını tamamen değiştirebilir. Çünkü eğer kendini alev sanıyorsan her şey geçicidir. Ama eğer seni yakan şeyi tanıyabilirsen o zaman korkulacak bir şey kalmaz. Ve aslında tüm mistik gelenekler, tüm kadim bilgelikler bu ortak noktada birleşir. Benliğin değil, özü tanı. İşte tam bu yüzden Schopenhauer'ın sözü sadece felsefi değil, varoluşsal bir pusuladır. Doğmadan önce neysen, ölümden sonra da o olacaksın. Bu da demektir ki, sen zaten osun, sadece unutmuşsun. Ve unutan hatırlamaya başladığında ölüm korkusu çözülür. Bilinç bireysellikten evrenselliğe genişler ve hayat artık bir sahiplik değil, bir deneyim olur. O zaman hırs azalır, öfke diner, beklentiler silinir. Ve geriye sadece bir şey kalır: derin bir kabul ve dingin bir huzur. Peki, bu kadarla yetinebilir miyiz? Hayır. Çünkü felsefi karanlığın dipsiz kuyularında bize başka bir fısıltıyla yaklaşan biri daha var. Emil Cioran. Cioran, ölümle yaşama arasında kurulan o ince, titrek ipte yürümeye çalışan bir aklın sesi gibidir. Schopenhauer'ın sistemli ve soğukkanlı nihilizmi, Cioran'ın kaleminde artık bir sızlayan bilinç haline gelir. Ve Cioran şöyle der: Var olmak, aşırı derecede yorucu bir alışkanlıktır. İntihar, ciddi bir olasılık olarak kalmalı. Hayatı yaşanabilir kılan tek şey bu olasılıktır. Bu söz, kulağa sert gelse de aslında derin bir hakikati açığa çıkarır. Yaşamın katlanılabilirliği, ölümün mümkünlüğünde saklıdır. Ve işte burada, Cioran ve Schopenhauer aynı koridorda buluşur. Hayatı anlamlı kılan şey, onun zorunlu bir oyun olmadığını fark etmektir. Ama fark burada başlar. Schopenhauer seni evrensel iradeye teslim olmaya çağırırken, Cioran seni varoluşun absürtlüğünü içselleştirmeye davet eder. İkisinde de ortak olan şey şudur: benlik bir yükse, ölüm bir hafifliktir. Şimdi gözlerini kapat. Hiçbir şey düşünme. Ne dün, ne yarın, ne de kendine taktığın o isim. Sadece şu an var. Ve o anın içinde sen yoksun. Sadece bir bilinç dalgası geçiyor içinden. Tıpkı doğmadan önce olduğu gibi, Schopenhauer fısıldıyor. Doğmadan önce neysen, ölümden sonra da o olacaksın.
Cioran araya giriyor. Hayat unutulmak için vardır. Ve sen belki ilk kez bu kadar hafif hissediyorsun. Çünkü artık biliyorsun, bu oyun sahnesi bir gün kapanacak. Ama bu seni korkutmuyor, aksine özgürleştiriyor. Çünkü artık anlam aramak yerine anlamın kendisi olmaya başlıyorsun. Hayatı didikleyerek değil, hayatla dans ederek, ölümle kavga ederek değil, ölümle dostluk kurarak, benliğe tutunarak değil, benliğin çözülüşünü kutlayarak. İşte asıl aydınlanma burada başlıyor. Ve belki de asıl hayat da tam burada. Eğer bu video sana yeni bir pencere araladıysa, düşüncelerini yorumlara yaz. Abone olmayı ve bildirimi açmayı unutma.